Arabanızı satmak istiyorsunuz ama nasıl bir yol izleyeceğinizi, ne yapabileceğinizi bilmiyorsunuz ve çoğu insan da gidip galericilere arabalarını bozdurmak istiyor. Galerici abilerim, arkadaşlarım çok var. Beni yanlış anlamasınlar. Ama bir insan arabasını satmak isterken gidip de galericiye araba bozdurmasın. Neden? Sallıyorum, arabanın tamponunun burası vuruk oluyor. Buranın boyanması gerekiyor. Siz burayı mal edeceğiniz fiyat 5000 lira ama galerici sizden 10.000 lira fiyat kırıyor. Bu arabanın dışı aşırı bir şekilde çizik. Arabanın her yerine rotuş yapılması gerekiyor ve bütün kusurlarının kapatılması gerekiyor. Arabanın taban halısı pis mesela. Arabanın güzelce kuaför yapılması gerekiyor. Şimdi bu araç bize geldi. Biz bunu güzelce elden geçireceğiz ama bazı insanlar bunları yaptırmayıp arabalarını galericilere teslim ediyor. Ön tampon boyası yaptırsanız, arka tamponlarını boyatsanız, cilasını yaptırsanız, kuaförünü yaptırsanız bunların hiçbiri göz önüne gelmez. Neden? Galerici diyor ki arabayı alacaksın bu şekilde diyor, direkt ilana koyacaksın diyor. Sizden de fiyat kırmak istemiyor. En azından yapabilecek bir bahanesi olmuyor. Hem galerici olarak söylüyorum hem de normal şahıs alıcı olarak söylüyorum. Adam arabanın başına geldiğinde zaten albenisini gördüğü için aşırı bir şekilde aşık oluyor ve arabayı direkt baktırmadan etmeden alıyor gidiyor. Neden? Bütün kusurları yapılmış, yapılabilecek hiçbir eksiği yok. Eğer mekanik de yoksa o yüzden adam kafası rahat bir şekilde arabasına biniyor. Hızlı satmak istiyorsanız araçlarınıza bir de bize getirin. Anahtar teslim bir şekilde tamponu boyanması gerekiyorsa tamponu, jantı boyanması gerekiyorsa jantı, soft kaplama yapılması gereken yerler varsa, tuş kaplaması yapılması gereken yer varsa, direksiyonu boyanacaksa hepsini güzel de elden geçiririz. Ama bazen o arabayı da orada satmak istemeyebilirsiniz.